Günaydın. Şimdi bugün e, Chaoyang e, University of Technology'de çok özel bir etkinliğimiz olacak. Şimdi aslında e, bizim burada çok kalabalık bir yabancı akademik grubumuz yok. E, ama yine de e, bir toplu, topluluğumuz var. Bu toplulukla beraber zaman zaman böyle etkinlikler düzenliyoruz. Bugün Tayvan'ın e, orta bölgesinde yer alan <clears throat> Puli denen bir yerde çok güzel böyle dağlık, e, ormanlık, yeşillik bir yer. Oraya piknik yapmaya gideceğiz. Bugün Mart'ın yirmisi. Hava çok güzel. Hava yirmi küsür derece. Ee, umuyorum güzel bir gün olacak. Çünkü bugün gideceğimiz yerde böyle doğal güzellikleriyle meşhur bir yer. Bizim üniversitede çok uzak değil yani. Buradan şimdi yaklaşık bir saatlik bir yolla gideceğiz. Ee, ben on bir yıldır Tayvan'dayım. Burayı hiç görmemiştim. İlk defa göreceğim. Bakalım nasıl bir yermiş. Meraklıyım yani o yüzden. Hadi bakalım hep beraber izliyoruz. Merhaba. Şimdi yaklaşık bir, bir saat bir araba yolculuğu oldu. Ee, sonunda geldik. Burası aslında Tayvan'ın çok güzel bir yeri. Daha önce gelmemiştim dediğim gibi. Çok güzel ağaçların içinde ormanlık bir yer burası. Ee, Huisun Linchang e, adı. Yani Huisun e, ormanlık arazisi. Burada kamp yapmak yasakmış. Piknik yapmaya geldik zaten. Şimdi ilk işimiz şöyle güzel güzel bir şeyler yiyeceğiz. Piknik yapacağız. Do you like coffee?
Yep.
Every day?
Yeah, every day.
Uzun zaman olmuş. Salıncak malıncak kırk yaşında adam var arkadaş. Ama güzel yani salıncak eşek gibi ha, devasa salıncak yani bildiğin gibi değil. Baya güzel. Pikniğimizi yaptık. Üzerinize afiyet. Ondan sonra şimdi ufak bir yürüyüş yapacağız. Nehir kenarına doğru. Gidelim bakalım nasılmış bir görelim.
拜拜。啊，走。
Bunu gözümde çok canlandıramadığım için şeyden çok emin olamıyordum. Yani bir tropik ada deyince olan bizim yani filmlerden şuradan buradan aklımızdaki görüntü daha farklı bir şey. Ama aslında geldikten sonra fark ettim ki o kadar da büyük bir fark yok. Elbette tropik bir ada olduğu için e, ormanda ya da kamp yaparken ne bileyim gördüğünüz şeyler pek Türkiye'de alışık olmadığımız şeyler olabiliyor. Daha rutubetli bir yer Tayvan. Ama yani çok da yani bambaşka bir yer değil. Guys. Okay. Okay, okay. No, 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 it's okay, it's okay. Hadi. One, two, three. Hadi. Wait, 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 wait. Wait. Guys, I can do it, I can do it. No problem.
Okay. Hey, change, change, change. Hey, all people come here, guys.
Okay. Hadi. How to?
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Three. Hadi. Hadi go. One.
Two, three, four, five,
<laughs> Good job, good job. Very good job. So it says Qingwa Shi Bu Dao, meaning Frog Rock Trail. Yani kurbağa daş, kurbağa kayası e, şeyi, yolu. Yes, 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 looks good.
Hey. Yes.
Geldik. Valla işte o gördüğünüz gibi ufacık su böyle buna bu hale geliyor. Bu sene Tayvan'da su sıkıntısı var. O yüzden ırmak da çok şeyle neşeli değil. Ama şeyi söylemek lazım. Ee, yani hakikaten çok güzel bir yer yani Tayvan. Bayağı bir keyifliydi.
So, for the ones who think this was fun, I just want to show you this one. It says caution, poisonous snake, poisonous wasp, and centipedes? I don't know what that means. 毒蛇、毒蜂，然后这个是什么？不知道怎么讲。蜈蚣吧。How to read the second one? Şimdi burada bizim orman çiftliği dondurması vardır. Ona çok benzer bir şey var. Buradaki Taichung'un iyi meşhur bir üniversitesi, devlet üniversitesi, Zhongxing Üniversitesi. Ee, Zhongxing'in e, yaptığı bir dondurma var. Aynı bizim orman çiftliği dondurması, taze sütten yapılan dondurma. Acayip güzel bir şey yani. Bu da apayrı bir olay. Hakikaten müthiş. Bugün de yolculuk, bugün de gezi bitti. Günü bitirdik. Aslında bir yere daha gidecektik ama o kapanmış. Akşam beşte kapatıyorlarmış. Yapacak bir şey yok.
Hello. Bye bye. How's everyone mood?